Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haberle sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri ve güncellikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Aras Bulut İynemli ile Bige Önal ayrılık hasretine dayanamadı. Eski aşkından gelen mesaja kayıtsız kalamadı. Son olarak rol aldığı Çukur dizisiyle ekranlarda boy gösteren oyuncu Aras Bulut İynemli, kendisi gibi oyuncu olan Bige Önal ile altı yıldır ilişki yaşıyordu. Fakat gözde çifte geçtiğimiz günlerde nazar değdi. İynemli ile Önal ilişkilerini noktaladı. Üzücü haber karşısında ikilinin hayranları bir hayli üzülürken Aras Bulut İynemli'nin eski rol arkadaşı Damla Sönmez ile birlikte olduğu iddia edildi. İddiaları net bir dille yalanlayan yakışıklı oyuncudan son olarak flash bir haber geldi. İynemli eski aşkının hasretine dayanamadı. Bige Önal'dan gelen mesaja kayıtsız kalamayan Aras Bulut İynemli yelkenleri suya indirdi. E, şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.